Uzun zamandır sizinle video paylaşamadığım için özür dilerim. Ben kanser tedavisi görüyordum. Puf, şaka yapıyorum, ne alaka kanser ya. Ee, birkaç tıp şeyi aramaya çalışıyordum. Tıp dergileri falan karıştırıyordum yani. İnanın size dünyadaki en korkunç şeyi anlatacağım. O kim söyleyeyim mi? O kim? Dünyadaki en korkunç şey ne söyleyeyim mi? Yaşamak. Yaşamak ölümden daha beter. Bunu sakın unutmayın. Ölüm size bir teşhis koysa bile siz hayatı belirlersiniz. Ve ölümü dinlememek sizin elinizdedir. O yüzden hayatınız ölümü dinlerse hayatınız ölümden daha berbat hale gelir. Yani bu yüzden işkence çekmek kötü bir şeydir. Bunu unutmayın. Sadece olanlara siz hayır diyebilirsiniz. Lütfen bunu unutmayın.